Birlikteyiz. Ee, takımlar soyunma odasına sıfır sıfırlık beraberlikle dönüyor. Ee, ilk yarıda gol yok. Ee, gol pozisyonu e, konuk Trabzonspor adına e, daha fazla. Şöyle söyleyeyim, Galatasaray'ın hocam e, isabetli şutu yok ilk kırk beş dakikada. dört e, şut denemesi var. E, dörtte sıfır. Trabzonspor altı şut denemesinde bulunmuş. dördü isabetli. Bir de direkten dönen topu vardı. Ee, daha iyi sahaya yayılan takım görünümündeki taraf Trabzonspor gibi geldi bana, ne dersiniz?
Sen, sen, sen yorum yaptın hocam, bana bir şey kalmadı. Hoca ya şimdi dün seyrediyorum. Bir arkadaşın evindeydim, seyrettim. Sivas Beşiktaş maçını. Bir de bugün seyrediyorum. Hoca ya bizde oynanan futbolsa futbol bu değil. Eğer yurt dışında oynanan futbolsa o da bizde yok. O da değil. Yani yani Allah kuvvet versin Türkiye'deki seyirciye.
Nasıl olacak bu iş?
Valla nasıl seyrediyorlar bilmiyorum. Benim işim olmasa seyretmem. Benim bu işim olmasa ben Türkiye'de, Türkiye Ligi'nde maç seyretmem.
Aynısını Hıncal abi de söylüyor.
Öyle mi bilmiyorum. Hıncal'ın ne dediğini bilmiyorum. Vallahi seyretmem. İşim olduğu için seyrediyorum. Zaten bende Dijitürk yok. Yani almadım. Yani o aptal o parayı niye vereyim?
Burada seyrediyorsun.
Yani burada seyrediyorum. Abi böyle bir yani kabız futbol, kabız, kabız futbol inanamıyorum. Ya bu kadar kalitesiz futbola bu nedir? Tamam yani işte hastalık oldu tamam, seyirci yok tamam filan ama yani herkes işte yoğun takıntı ama herkes bir şeyce seyirci olsaydı lan seyirci mi oynayacak?
Yoğun takvim.
Yani Almanya'da da seyirci yok kardeşim. Ben maç seyrediyorum bizim grupta. Almanya'dan maçı yani bayağı oynuyorlar. İngiltere'den seyrediyorum oynuyorlar. İspanya'dan seyir, oynuyorlar. İtalya'da oynuyorlar. Bizde pandemi var. Onlarda pandemi yok mu? Onlarda ne var abi? Onlarda grip mi var? Şey mi var yani? Onlarda ne var abi onlarda? Bizde ne var ya? Ya hocam vallahi billahi ya. Yani bu kadar kalitesiz futbol, bu kadar şey ve her maçta işte Galatasaray çıkmış.
Öyle hocam.
İşte bu hakemi bize vermeyin, bu hakem bilmem ne filan. Ya nelerle uğraşıyor? Al sana hakem. Ne yaptı hakem sana ya?
Bak hocam, pırıl pırıl.
Yani al sana hakem. Yani inanamıyorum ya. Fenerbahçe çıkıyor o hakem bilmem ne. Beşiktaş çıkıyor bilmem ne hakem. Galatasaray hakem. Ya bırakın bu işleri. Bu işler eskide kaldı. Türk futbolu, Türk futbolu büyüklerin üzerinde yürüdü. Kabulüm. Yıllarca büyük seyirciler oldu. Kabulüm. Ama arkadaş hala eskide kalmışsınız. Hala bin sekiz yüz seksen birdeki, bin sekiz yüz yetmiş üçteki, bin dört yüz elli üçteki şampiyonluklarınızdan filan bahsediyorsunuz ya. Neden? Ya önce bir top oynayın abi.
Yıldız alsan ne olur? O şampiyonluklardan para alsanız ne olur ya? Bırakın, aldatmayın insanları ya. Biraz top oynayın arkadaş ya. Hakem makem bırakın. Buyurun işte ya. Buyurun. Şuraya bak. Rezilliğe bak abi. kırk beş dakika maç izledik. Ne aklına ne kaldı? Bir tane pozisyon kaldı. Direkten dönen top.
O Bakasetas'ın şutu aynı dakika içinde, ardından da direkten dönen top.
Bak esasında vuramadı. Adam bastı bile. Ya abi bir futbol gördün mü ya? Ha, Trabzon Galatasaray'a göre daha iyi oynuyor. Trabzon Galatasaray'a göre daha şekilli oynuyor. Hepsi tamam. Daha düzgün oynuyorlar. Ama ne gördün abi yani bu maçta kim alır kim almaz? Galatasaray şampiyonluğa adayım diyor. Trabzon işte üçe gelir miyim diyor.
Bir de bu kadar kritik bir maç yani.
Nasıl bir kritik maç ya? İşte dün de seyrettik abi. Sivas Beşiktaş maçını seyrettik ya. Keçi boynuzu gibi ya. Keçi boynuzu böyle çiğne çiğne çiğne. Dün akşamdan aklında kalan bir şey var mı ya?
Vallahi yok.
Benim dün akşamdan aklımda kalan bir şey var.
Nedir hocam?
Yıllar önce hocam Fener Stadı'nda bir Fener Beşiktaş maçı, Rıza Beşiktaş'ın kaptanı.
Evet.
Bir pankart açılıyor Fener Stadı'nda hocam.
Ha, hatırladım. Aman hocam hiç.
Bir dakika bir dakika yok aman hocam yok. Bakın yapılmayacak arkadaşlar, yapılmayacak.
Doğru.
Bir pankart açılıyor. Rıza'nın babası kapıcılık yapıyormuş. Yani apartman yönetimi de görevli bir arkadaş. Helal olsun. Şerefiyle.
Tabii ki.
Ya pankart asılıyor Fener Stadı'na kocaman. İki ekmek bir süt getir Rıza. Ya bu nedir? Bunu asanlar, astıranlar. Şimdi iki ekmek bir süt getir Rıza'ndan sen dün ekmek bekledin Fenerbahçe. İki süt bir ekmek getir Rıza'dan veya bir süt iki ekmek getir Rıza'ndan sen dün ekmek bekledin. Ekmeği de aldın.
Yani.
Çünkü Rıza düzgün bir adam.
Tabii.
Arkadaşlar insanların yaptığı işlerle insanları küçük düşürmeyin. Siz kimsiniz lan? Bu Fener, Galatasaray, Beşiktaş, herkese söylüyorum Ankara Gücü. Siz kimsiniz ya? İnsanları küçük düşürerek bir yere mi varmak istiyorsunuz? O pankartı nasıl asıyorsunuz? O pankartı asanlar, o pankartı asmaya izin verenler kimler? İşte ondan sonra bugün maçta bir şey yok diyoruz. Dünkü maçta bir şey yok diyoruz. Ama Rıza şerefinden takımını oynattı. Hani iki ekmek bir süt getir diyen adamın çocuğu, adam gibi adam çünkü Rıza, topunu oynattı. Berabere kaldı Beşiktaş. Yenemediler birbirlerini. Arkadaşlar bunları yaptığımız müddetçe bir yere varamayız. Ondan bahsediyorum Ender.
Evet, siz biraz daha büyük resme baktınız hocam.
O kadar. Yoksa bu kadar hani esprili mesprili böyle şeylerle meylerle yaparsak bu her takım için aynı ha.
Hiçbir takım ayırmıyorum. Bu bütün takımlar için aynı. İnsanların şerefiyle, haysiyetiyle oynamayın.
Hocam önce insan olmak lazım.
Çıkın top oynayın.
Önce insan olmak lazım. O zaman da çok eleştirilmişti o zaman da.
Ufak tefek işlerle, ufak tefek işlerle bir yere varamazsınız. Hala bugün Galatasaray takımı işte bu hakem bize böyle yaptı. Hakemin baktım bir sordum. Üç maçı da almış Galatasaray. Ne demek istiyor ya Galatasaray? Bu hakem işte bize geldi filan. Fenerbahçe işte hakemin babası bilmem nerede çalıştı hakem. Ötekine bakıyorsun bilmem ne yaptı. Ya arkadaşlar çok ucuz yaptınız yıllarca, sonra böyle pazara düştünüz. Sonra böyle pazara düştünüz.
Geldiğimiz, geldiğimiz noktada
Yani maç konuşacaktım. Maç konuşacaktım. Çok sinirliyim. Sinirlendim daha doğrusu. Belki de iş değil benim yaptığım böyle sinirlenmem. Ama maalesef gerçek. Ne yapıyorsunuz abi ya? Top oynayın ya.
maç konuşamama sebebiniz belki de ilk kırk beş dakikada pek futbol oynanmamasından.
Evet. Yoksa hep toptan bahsedecektik. Ya ne güzel Trabzon sağdan soldan bindirdi. Galatasaray'ın o futbolu ne biçim filan. Ya olacak şey değil ya. Galatasaray'da kavgalar, dövüşler, ötekinde bilmem neler. Ya nedir bu arkadaşlar?
Yine de biraz konuşmaya çalışalım, gayret edelim hocam. Dört kez Galatasaray Trabzonspor ceza sahasına girmiş. Trabzonspor dokuz defa. Trabzonspor'da Bakasetas e, farklı bir oyuncu. E, Trabzonspor için önemli bir oyuncu. Bir ona bir e, parantez açmak lazım.
Sana şöyle söyleyeyim. İyi söyledim ben de. Şimdi bazı oyuncular vardır. Ben teknik adam olsam bazı oyuncular işte dört iki, dört dört, üç üç, dört bir iki, dört dört iki filan hepsi hikaye. Ben teknik adam olsam bazı oyuncular vardır elime gelirse o oyuncu ya taktik filan vermem. O oyuncu serbest oynar. Mesela mesela Galatasaray'a gelen Hacı, Türkiye'de bilinen, Fenerbahçe'de oynayan Alex. Bu oyuncular için sen ya bunu böyle yap, şunu şöyle deme şansın yok. O, o adamı, o adam serbest oynar. Mutlak bir taktiğe olacak tabii ama o adamı bağlayamazsın. Şimdi Bakasetas Hacı ile Alex'le karşılaştıramazsın. O kalite değil. Ama onun ikinci kalitesi bir adam. Ya çakma.
O nüvede ama. O nüvede.
O, o şeyi var bu oyuncunun. Onun için de bu oyuncuyu rahat oynatırsın. Yani bu oyuncuyu bağlayamazsın. Bu oyuncu ya var ya hani diyorlar on numara, sekiz numara, altı numara filan.
Adam takip et. Geriye gel, top çıkar.
Bu oyuncuyu serbest oynatırsın. Bu oyuncu farklı. Ama diyeceksin ki bir de Nwakaeme var.
Hmm.
Şimdi onu da oynatırsan, Bakasetas'ı oynatırsan o zaman o zaman o zaman olmaz.
Bakasetas'ı da oynatırsan zaafa düşer misin?
Ya iki, iki oyuncu olmaz. Bir oyuncu olur. İkisinden birini tercih edeceksin. Biri çok serbest oynayacak. Biri daha farklı oynayacak. Çünkü bunlar özellikli oyuncular. Yani bunlar ne diyorsun sen maç seyrederken bu adamın içinden geçer diyorsun. Hakikaten de geçiyor.
Bakasetas da öyle. O da öyle. O zaman bu oyuncularla değişik oynayacaksın. Peki Galatasaray'da öyle bir oyuncu var mı? Şu anda yok.
Şu anda yok.
Say bana. Yok.
Yani ilk on birde yok.
Yok. Beşiktaş'ta işte oyuncum vardı, santrfor. Sakatlanınca Abubakar bir anda Beşiktaş takımı, evet.
Abubakar'ın gitmesi çarkın dişlilerini götürdü.
E Fener'de var mı? Yok.
Yani
Yok. Bakıyorsun yok. Yani hocam onun sıkıntısını çekiyoruz.
o seviye oyuncu çok zor hocam.
Ama tamam da hocam artık e, çok fazla bıktık. Yani yan top, yan top, yan top, geri top. E, oyuncu var abi. Onu ben de oynarım, sen de oynarsın. Yan top, yan top kaptırmayayım. Risk alabiliyor musun? Ara topu yapabiliyor musun? Verkaç yapabiliyor musun? Bindirim yapabiliyor musun? Kaç tane?
Sosa falan o tarz oyuncular işte yani.
Ama o da yok. Yani veremiyor. Bu çünkü tek de değil. Bu bir on bir kişinin oyuncağı oyun hocam.
Tabii tabii tabii.
Kaleci dahil. Amma dolmuşum konuşmuşuz da.
Şimdi ben siz böyle söyleyince şöyle baktım. Ee, geçen maçta e, farklı olarak Halil Dervişoğlu'nun yerine Babel var. İlk yarıda pek bir varlık gösteremedi. Kenarda Etebo, Oğulcan, Ömer Bayram, Emre, Emre Akbaba ve Taşdemir. Arda Turan Galatasaray tarafında. Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür var, Abdülkadir Parmak var. E, Flavio var. E, Afobe var. Öyle bakıyorum şöyle bir Hüseyin, Hüseyin Türkmen. Yani bir e, hamle şansları var ama
Hocam teknik direktörler, teknik direktörler bu on birleri çıkardıklarına göre bugün çıkarabilecekleri en iyi takım bu.
ellerindeki en iyi kadro bu. Evet.
Bu teknik direktörler eğer bir takım çıkaracaklarsa en iyi en iyi kadro bu. Ha, ilk yarıya göre ikinci yarı ne yaparlar? Teknik adamların becerisi olacak. Şimdi Galatasaray'da Fatih Terim kenarda olduğu zaman Galatasaray daha başarılı oluyor istatistiklerde. Olmadığı zaman olmuyor.
Evet.
Bugün kenarda. Şimdi ikinci yarı teknik adamların becerilerini görebilecek miyiz? Onu merak ediyorum. altmıştan sonra. Hocam.
Şimdi e, bir yandan da arkadaşlar da e, bilgiler veriyor. Hakan Çalhanoğlu Milan'da gol attı diye.
Hı.
E, onu takım oyununda kullanalım o maçı. E, son bölümde e, sıcağı sıcağına o görüntüler güzel oluyor. İyi, <laughs> iyi futbolu en azından biraz aradan kenardan.
Hakan Çalhanoğlu'nu Türkiye'de çok arkadaş beğenmiyordu ya. İyi biliyorum.
Evet.
Ya bu olur mu? İşte Galatasaray istiyormuş. Hakan Çalhanoğlu topçu mu? Ya adam İtalya'nın etkili dört beş takımından birinde oynuyor. Biz beğenmiyoruz. Ama adam buraya gelirse, bak adam buraya gelirse kesinlikle futbol oynayamaz.
O söyleyenler haklı çıkar. Çünkü adamı bozarız abi.
Hocam biz biraz aşağı çekmekte mahiriz.
Futbol on bir kişiyle oynanan bir oyun. Tek kişiyle değil.
Evet doğru. Doğru doğru.
Bugün herkes bugün herkes Messi'ye de sallıyor.
Yanındakilerle değer kazanıyorsun.
İşte eski Messi bilmem ne yapıyor filan. Ya Messi'nin yanındaki oyuncular hala var mı o Messi olduğu zamanki oyuncular?
Evet tabii.
O önemli.
Bir tekrar bugünün sonuçlarına bakabilir miyiz? Altta da çok enteresan karşılaşmalar vardı bugün. Hocam ya
Benim Ankaragücü bütün kazandıklarını verdi. Çünkü bak çok zor maçlardan puan aldı.
kritik maçtı hocam ya. Ama Denizli için de çok kritikti tabii.
Çok zor maçlardan puan aldı. E bugün alamazsan aldıkların çöpe gitti.
Erzurum çok kritik bir galibiyet aldı. Yeni Malatya için sıkıntılı sonuç. Ankaragücü Denizli bir bir. Burada sıfır sıfırlık beraberlik. Bir de puan durumuna da bakalım. Anlık puan durumuna. Yani şey karıştı çarşı pazar. Bu tarafta hocam Denizli yirmi yedide kaldı. Ee, Başakşehir'de bu arada iki Covid vakası çıkmış. Yarın Kasımpaşa ile oynayacaklar. Kayseri otuz beş. Yani burası böyle. Ankaragücü otuz sekiz yaptı. Yani şöyle düşünelim. otuz dört Erzurum, otuz sekiz Ankaragücü. Bir galibiyet, bir beraberlik gibi düşünmek lazım aradaki farkı.
Şimdi Ankaragücü tamam bir puan bir puandır da bir puan bir puandır ama bugün Denizli'yi yenseydin eşiği geçecektin, eşiği geçecektin.
Bir fazlası Erzurum'un var. Çok rahat edecekti tabii. Kendi sahan, gerçi tabii kendi sahanda diyorum ama seyirci yok ama tabii, tabii, tabii.
Eşiği geçecektin. Şimdi önündeki maçlara bakacaklar ya.
Ee, yukarıya da bir ilk sayfaya da göz atalım. Şu anki skorlarla değerli izleyenler yetmiş iki Beşiktaş, altmış dokuz Fenerbahçe, altmış altı Galatasaray, altmış Trabzonspor oluyor. Şu anki skorlarla ama bu. Bakalım ikinci kırk beş dakika neler getirecek. Hocam daha bu köprünün altından su akar. altı hafta var.
İlk yarıdaki, ha, o ayrı bir olay tabii. Çok köprüden su akar da ilk yarıdaki olaya göre Trabzon daha etkili. İkinci yarıda ne olur ne biter. Trabzon'u kaybedecek bir şey yok. Niye yok? Trabzon'un puanı kaç?
altmış.
Getirin puanı.
Hüseyin tekrar alalım orayı.
At.
Şu anki skorla altmış.
elli üç.
Evet.
Aşağıyı unut. Aşağıyı unut.
Evet.
Havada bulut.
E, yukarıda da
Havada bulut altmış altı. Yani çelme atarsa Galatasaray atacak. Galatasaray aşağı çekecek. İşini bitirecek Galatasaray.
evet. altmış beşe altmış iki olur kazanabilirse.
Evet. Yani kazanırsa altmış üç altmış altı kalacak. Yok.
altmış beşe bu birer puan var burada.
Birer puan var.
altmış beşe altmış iki oluyor.
Tabii.
Bir galibiyetlik bir fark kalıyor arada.
Yani Burada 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 bu maçın bu maçın beraberlikte veya mağlubiyette kaybedeni kesin Galatasaray olur.
Üçüncü sırayı zorlama ihtimali çıkıyor ortaya.
Kesin. Trabzon'un mağlubiyette, galibiyette, beraberlikte kesin kaybedeni yok Trabzon'un.
Evet.
Hiçbir şekilde Trabzon rahat oynayacak. Rahat oynuyor zaten. Kaybedecek takım Galatasaray. O kadar basit.
Peki artık takımlar yavaş yavaş oyun alanına gelmeye başladılar. Biz